Mükemmel bir dizi olan Peaky Blinders'ın 3. bölümüyle sizlerleyim. Kanala abone olarak diğer dizilerin özetlerini de izleyebilirsiniz. Geçtiğimiz bölümde Dedektif Campbell kaybolan silahların peşine düşmüşken Siyah Kuğu adında bir barı keşfetmiştir. Ardından ajanı Grace'i buraya göndererek olayı çözmesini istemiştir. Diğer taraftaysa Ada Shelby ve Freddie Turner tüm olumsuzluklara rağmen evlilik yolunda ilk adımlarını atmaya başlayacaklardır. Ancak bu evlilikleri çok geçmeden Thomas Shelby'nin kulağına gider ve onu içinden çıkamayacağı bir çıkmaza sürükler. Fakat bu ikilinin aralarındaki aşk giderek alevlenmeye başlamıştır ve kesinlikle geri adım atmayacaklardır. Diğer taraftaysa Thomas Shelby Dedektif Campbell'la yaptığı anlaşmada çeteyi rahat bırakması için aradıkları komünist Freddie Turner'ı kasabadan süreceğine söz vermiştir. Thomas Shelby bu anlaşma için Dedektif Campbell'la buluşmuştur. Ancak bu durumun en can alıcı noktası Dedektif Campbell'ın Ada ve Freddie'nin evlilikleri çerçevesinde Peaky Blinders çetesinin de komünist olduğunu öne sürmek istemesidir. Thomas Shelby bu durumdan ailesini aklamak için bu sözü vermiştir. Thomas eğer kısa sürede Freddie'yi polislere teslim etmezse Ada Shelby'ye suçluya ortaklık yaptığı için yakalama kararı çıkartacaklardır. Ve Thomas Shelby zor ama akıl oyunlarıyla dolu bu anlaşmayı kabul eder. Ardından Dedektif Campbell Freddie'nin evine gider ve polislerin yardımıyla Freddie'yi gözaltına alır. Thomas Shelby tüm bu yaşananları Polly teyzeye anlatırken işleri kendisi üstlenmek ister ama Polly hemen olaya müdahale edip bir şekilde Ada ve Freddie'nin şehirden gitmesi için harekete geçmek ister. Ancak Polly'nin stratejisi de işe yaramaz. Freddie oldukça inatçıdır. Kimseden korkmadığını ve komünistleri susturmayacaklarını göstermek için yeniden bir araya gelip çalışanlarla birlikte konuşma düzenlemek ve onlara liderlik yapmak ister. Fakat Polly teyze Freddie'nin bu inatçı tavrı karşısında oldukça öfkelenir ve Freddie ile araları bozulmaya başlar. Frederick bu zorlu durumdan kurtulmak için Polly'nin stratejisine uymayarak oldukça büyük yanlış yapmaktadır. Bu sırada Londra'ya silahların bekçiliğini yapması için gönderilen Danny, Thomas'a gerçekleşen bazı haberleri vermek için Thomas'ın yanına kadar gelir. Siyah Kuğu barında öldürülen adam hakkındaki tüm dedikodular şehre yayılmıştır. İnsanlar o adamı Peaky Blinders çetesinin öldürdüğünü sanmaktadır ve bu durum yine çetenin başına iş açacaktır. Yakın zamanda düzenlenecek at yarışlarından önce kendisine garip sorular sorulan ve cevaplayamayan Arthur Shelby Thomas'tan silahların yerini öğrenir. Bunun kötü bir seçim olduğunu sanırken Thomas'ın açıklaması üzerine büyük bir yükselmeye gideceklerini açıklar ve bir şekilde onun iyi olmasını sağlayacaktır. Sonraki günlerde ise Thomas Shelby yarışlara Grace'le gitme kararı alır ve ardından Grace'le bir kilisede buluşur. Grace Thomas'tan gelen bu daveti kabul eder ancak başına neler gelebileceğinden habersizdir.
Thomas'ın planı bu yarışlarda Billy Kimber'a yakın olmanın bir yolunu bulmaktır. Zaten düşman olduğu Lee ailesinin bahislerde hile yapmasını engelleyip Kimber'ın lehine adım atmak isteyecektir. Aynı zamanda Kimber'ın kendisine güvenmesi için Grace'i de işin içine dahil edecektir ve bu durum Thomas Shelby'nin ruhunda beklemediği duygular uyandıracaktır. Thomas Shelby ve Grace sonunda yakınlaşmışlardır ve Dedektif Campbell amacına ulaşmıştır. Ardından Grace, Dedektif Campbell'la buluşur ve Thomas'ın kendisi hakkında kurduğu planları teker teker anlatır. Dedektif bu durumdan oldukça mutlu olur ve kurduğu plan tıkır tıkır işlemeye devam ediyordur. Diğer taraftaysa Thomas Shelby yeni planlar için kardeşini cesaretlendirmeye başlar ve ilk adım olarak kardeşinin evlenmesini sağlayacaktır. Ancak kardeşi bu durum için pek hazırlıklı olmasa da Thomas Shelby kardeşine oldukça büyük özgüven verir ve kardeşini evlenmeye ikna edecektir. Thomas Shelby kardeşini kısa sürede ikna etmiştir ve ardından düğün hazırlıklarına başlamışlardır. Thomas Shelby aileyi daha da büyütmek adına bu hamleyi atmıştır ve bu hamle sonucunda Shelby ailesinin ne kadar büyüyeceğini öngörmek imkansızdır. Thomas Shelby'nin ilk hedefi at yarışlarına hakim olarak tüm İngiltere'de bahis işlerini sadece kendi ailesinin yürütmek istemesidir. Bu nedenle bu işlerin başına da küçük kardeşini getirecektir. Düğün eğlencesi tüm hızıyla devam ederken Thomas Shelby'nin hamile kız kardeşi Ada birden fenalaşır ve doğum yapmak üzeredir. Ardından arabayla acile bir şekilde eve getirirler ve doğum süreci başlayacaktır. Polly teyze Ada'nın doğumu için eve girer ve Thomas Shelby'ye hazır olmalarını söyler. Ardından doğuma gider ve Ada zorlu bir sürecin ardından çocuğu sonunda doğurur. Ve Shelby ailesi giderek büyümeye devam ediyordur. Kanala abone olarak diğer dizilerin özetlerini de izleyebilirsiniz. Mutlu günler.